Evet arkadaşlar. Şimdi uygulamamı test etmek istiyorum. Buradan MIT'nin uygulamasını açıyorum. QR kod okutmak için All Component'a şöyle Reset Connection dedikten sonra All Component'a bağlanıyorum. QR kodumu okudu. Evet, uygulamam şöyle bir uygulama. Üstte not başlığı, detay, buton ve aynı şekilde arka planı. Not başlığına Kadir yazdıktan sonra şöyle Kadir Alan diyorum. Şöyle ekliyorum. Şu text list view'ime bir Kadir başlığında bir notum gelmiş olmuş oluyor. Şuraya bir Celal Bayar yazmak istiyorum. Celal Bayar yazdıktan sonra notumu ekliyorum. Aynı şekilde Celal list view'um. Şurada Bayar'ı tıklayınca Bayar'ı, Kadir'i tıklayınca alanı gösteriyor. Yazılım mühendisliği demek istiyorum. Attıktan sonra bakınız şöyle alt tarafa yazılım tıklayınca mühendisliği, Celal'e tıklayınca Bayar, alan, Kadir'i tıklayınca alan. Uygulamamız çalışıyor arkadaşlar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.